Hadi sıra kimdeyse gelsin, yeter artık.
Ben de değil.
Sen daha kazmadın ki.
Ha?
Sen zaten kazmadın.
E ben cerrahım arkadaşlar ya. Düşünsenize yani. Şimdi bu ellerle kazma kürekle falan uğraştım ya. Ben mahvolurum ya. Eskişehir kazsın.
Ben niye kazmayayım?
Aramızda doktor olmayan sensin. Hadi bakalım.
Biri geliyor, biri geliyor.
Bu durumda bizim kaçmamız gerekmiyor mu?
Ne bileyim ben. Bence polisse kaçalım. Güvenlik görevlisiyse hallederiz.
Hallederiz.
Ay kusura bakmayın geç kaldım.
Neredeydi?
Kayboldum.
3 saat oldu kızım ya.
Fena kayboldum. Ama size kahveyle poğaça getirdim.
Ha, o zaman tamam.
Ha.
Şu sütlüsü var mı kahvelerin?
Var.
Eskişehir bana da bir tane alsın. Sağ ol abi.
Biraz bana doğru kazsana sen.
13 sen buralıydın değil mi?
Biz mezar kazıyoruz ama sen sohbete geldin herhalde.
Evet, ne var ne olmuş? Sen neden her şeyi saklıyorsun? Bunu sana soruyorum çünkü her şeyi saklıyorsun. Bence sende ciddi bir sorun var. Endişeleniyorum.
Hayır, endişelenmiyorsun.
Tamam peki ama korkuyorum. Sürekli böyle bir gizemli haller. Bence sen bunları bilerek yapıyorsun. Böyle gizemli davranarak Hekimoğlu'nun dikkatini çekeceğini çok iyi biliyorsun.
Evet, buralıyım Amber.
Ve beklenen an geldi. Bütün emeklerimiz bunun içinde.
Oğlum yavaş. Ne oldu oğlum?
Ya ayak bilekleri.
Ne? Ne?
Adamı ters gömmüşler.
E, Müslüman değil miymiş?
Abi işte bu hayatta her şeyin bir nedeni var. Demek ki bu yüzden gelmişiz buraya. Meftayı çevireceğiz.
Ha. O zaman tamam, biraz da şu tarafı kazalım, çevirelim, çıkaralım.
Gel bu tarafa.
Bari bir hayır yapalım ya.
Ne yapalım?
Şuradan da kazalım işte.
Yani al onu dön buraya.
Muzo, korkma korkma benim.
Ay, ay yok Aysel hemşire. Korkmadım. Boşluğuma denk geldi de orada şey yaptım.
Tabii tabii öyle olmuştur.
Buralara ne olmuş böyle?
Sana söyleyeceğim ama kimseye söyleme, tamam mı?
Yok söylemem.
Ateş Hoca öğrencileri mezarlığa göndermiş.
Neden ki? Ateş Hocam böyle bir şey niye yapsın ki?
Bilmiyorum ki. Sen sor ama sana söyler kesin.
Bu hayalet gören hasta kadınla alakalı olmasın sakın.
Olabilir Muzo ama merak etme, hastane güvenli. Hem kız hastanede görmemiş hayaleti. Çalıştığı yerde görmüş.
Peki hastanede hiç hayalet görmemiş mi bu kadın?
Hayır, görmemiş.
Emin misin?
Eminim, merak etme.
Muzu? Ne pislik böyle Muzo?
İpek Hanım hemen temizlerim ben, siz hiç merak etmeyin.
Aa, kim yaptı bunu? Yok artık. Kim yaptı? Ha. Cevap vermediğinize göre yapanı zaten biliyorsunuz.
Hocam
Tamam, bir şey anlatmayın şimdi bana. Bir an önce temizle burayı Muzo.
Emredersiniz İpek Hanım hemen.
Dur. Temizleme. Hiçbir şeye dokunma. Aynen böylece kalsın.
Baş üstüne İpek Hanım. Kalsın dedi. Temizlemeyeceğiz.
Evet.
Hı?
Yemeyeceğim. Doktor dinlenme odası çamur içinde.
Ben çamur güreşine başlattım. Ekibi elemeler için.
Yalnız odada kazma kürek de var. Yani ya onlara mezar kazdırdın ya da demiryolu inşaatında.
Mezar. Hastanın iyiliği için.
Savunmam bu mu yani hastanın iyiliği için?
Vefat etmiş bir arkadaşın beyninden küçük bir parça alıyorum. Zaten kullanamayacağı bir parça. Creutzfeldt-Jakob deli dana hastalığına bakıyorum.
Sonuçları aldın mı?
Bekliyorum.
Peki kaç kişi mezar kazmayı kabul etti?
Vallahi hepsi etti. Biri dışında o da prensipte kabul etti. Yalnız eve gidip bebek bezi değiştirmesi gerekiyormuş. Acayip bir ekip oldu. Yelpaze çok geniş. Ne ararsan var.
Bir şey duyunca bana haber ver. Ayrıca odayı hemen temizlet.
Tam o iş için uygun bir adam tanıyorum. Merak etme. Siz çamurlu ayakkabılarınızla evinizin içine kadar giriyor musunuz? He? Al bakalım şu paspası. Dinlenme odasını temizliyorsun.
Hocam neden ben temizliyorum?
Kim temizlesin? O garibim zaten evde yeteri kadar paspas yapıyor. Hanımlar desen onlara şimdi kabalık olur. Kaba biri değilim ben.
Tabii Eskişehir'de de söyleyemezsiniz değil mi? O zaman da göze batar. Doktor olmayanları böyle alakasız işleri yapmak için yanınıza tutuyormuş gibi falan anlaşılır.
Uzatma tamam. Hadi sen paspaslayacaksın orayı. Bak uzatırsan paspası alırım. O zaman eski usule döneriz.
Aldığımız parça Creutzfeldt-Jakob için negatif.
Kısa sürdü tartışma.
Zaten bir tane fikrimiz vardı, o da yanlışmış hocam. Başka ne olabilir bilmiyorum.
O zaman evlere dağılalım bence. Sonuçta sorunun ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok ki bu da aslında durumun o kadar da kötü olmadığı anlamına gelebilir. Veyahut da bir ihtimal onu öldürüyor olabilir ki o zaman da bence burada kalalım, baştan başlayalım. Hastayı kurtarmak için anlatabildim mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.